Herkese tekrardan merhabalar. Sizlere Bitlis'ten seslenmeye devam ediyoruz. Şu anda Hizan'dayız. Çok da güzel bir işletmeye konuk olduk. Yanımızda işletmemizin kurucularından Faysal Bey var. E, efendim nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Ee, ben, biz üreticiyiz. Yani biz bal alıp da satmıyoruz. Bizim kendi balımızı kendi imkanlarımızla üretiyoruz. Yani bu meslek dededen oğula, oğuldan toruna geçiyor. Ondan sonra e, gerçi bir hafta önce de gelmiş olsaydınız arıları yanında daha rahat e, bir çekim yapardık. Ne yazık ki biz e, arıları yüksek kesimlere götürdüğümüz için şu an e, arıları köye indirdik. E, has, bal hasadımızı aldık. Hasad, e, balı hepsini depo aldık.
Şu anda arılar kış uykusunda mı?
Aynı kış uykusunda e, ta ilkbahara kadar e, sadece arada bir gidip kontrol edecek. Yani e, bir yabani hayvan dokunuyor mu dokunmuyor mu onu kontrolünü yapıyoruz. Başka hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz.
Peki balımızın özelliği ne, lezzetinin sırrı ne?
E, hocam e, bizim e, bal e, farkımız şudur. E, balı ilkbaharda hazır kek veriyoruz arıya. Arı uykudan çıkıyor yani ilkbaharda biraz zayıftır. O yüzden buna hazır kek veriyoruz. Yani yavru çıkarsın diye. Ondan sonra arıları yaylaya çıkartıyoruz. Kendi haline bırakıyoruz. E, ta Ekim-Kasım ayına ondan sonra bal hasadımızı devam ediyoruz. Yani her sene aynı şekilde. E, şimdi
Peki elimizde kaç çeşit bal mevcut?
sadece bir çeşit karakovan balı, bir de kırıntıları süzmeye çeviriyoruz. Yani başka balımız yok. Bazıları diyor ki şu bal bu bal, sadece bizde e, karakovan balı var.
yüzde yüz yerli has karakovan balı.
Aynen öyle. E, bitki çeşitleri dersen yani bitki çeşitleri o kadar çok ki hepsini sayamayacak kadar çoktur. Çünkü zengin bölge. Bir yaylalarımız var, bir yayla var. Nur arkası mesela Elmacık Yaylası diye geçiyor. iki bin yedi yüz rakamlıdır. Çoğu zaman e, orada rahat gelip gidemiyoruz. Çünkü mesela bu mevsimde orada kar bulunuyor. O yüzden e, balı bir yana, arıyı bir yana, hasadı yapar yapmaz direktmen köye indiriyoruz. Balımızı da depoya alıyoruz. Satmış, satışımızı o şekilde devam ediyoruz ablası.
Peki biz bu lezzetli ballardan, ürünlerden almak istesek size nasıl ulaşabiliriz?
E, bizim e, hem sayfamız var Bitlis Hizan Karakovan Bal Dünyası. Hem de mesela bizim e, Facebook sayfası var. Bir de telefon var. Te,
Bitlis, Hizan, e, Karakovan, Balsa.
Bal, Bitlis Hizan Karakovan Bal Dünyası. Bitlis Hizan Karakovan Bal Dünyası'nda bize ulaşabilirsiniz. Bir e, bana ait numara olan e, beş yüz otuz, e, mesela telefon numarası söyleyeyim. beş yüz otuz bir iki yüz seksen bir seksen sıfır beş. Bir diğer numara da Çetin abime ait. Daha çok o ilgilendiği için mesela e, sürekli evde bulunuyor. Onun telefonu daha çok aktiftir. E, daha çok mesela e, müşteri aynen beş yüz otuz bir beş yüz on beş otuz bir doksan beş.
On numarayı da alalım.
Bu iki numara dışında başka numara kullanmıyoruz. Yani sayfa ile ilgili. Bir diğer abim var. Onlar mesela numaraları var. Müşteri toptan gelip alıyor falan filan. Ama sayfayla ilgilenmiyorlar.
Çok da güzel. Türkiye'nin her yerine peki gönderebiliyor musunuz?
Türkiye Türkiye'nin her yerine e, kargo bize aittir. Gönderiyoruz. E, e, çoğu müşteri mesela ilk başta tedirgin devam ediyorlar.
Aldığı zaman e, çevrene, eşine, dostuna, herkese tavsiye ediyorlar.
Bir kere tadına baktığı zaman zaten vazgeçemeyecek.
Aynen öyle. Tabii tabii. Biz zaten e, müşteri memnun oldukça biz kazanıyoruz. Müşteri memnun olmazsa biz bu işi yapamayız.
Yani ürününüzün arkasındasınız.
Aynen öyle.
Müşteri memnuniyeti de çok önemli sizler için.
Tabii tabii. Tabii tabii. Ben, ben bir müşteri mesela bir şikayeti varsa beni arasın, dile getirsin. O e, şikayeti neyse illa da bir şekilde e, gidermeye çalışıyorum. Aynen.
Peki bizim değerli izleyenlerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Bizim e, müşteriye söylediğim şey şu. Balı balcıdan alın. Arıcıdan almayın. Yani bazı insanlar mesela arıcılık yapıyor. E, balı oradan alıyor. Mesela e, gidip bir süzme alıyor. Benden bir süzme alıyor. Sağ solda iki süzme alıyor. Aynı beni adıma satış yapıyor. Onu yapmasınlar. O emek hırsızı diye geçiyor. Ben öyle tahmin ediyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, sizler de gördüğünüz, duydunuz, biz de tattık, lezzet muhteşem, harika bir bal. Bu doğal bala erişebilmek için e, Faysal Beylere ulaşmanız yeterli. Bitlis'te Hizan bölgesinde hizmet vermekteler. Hoşça kalın.